Koparmak istemedim daha olmadığı için. Tarih de bugün yirmi yedi Ağustos. Bir dahaki seneye işte Eylül'ün ilk haftası toplanması gerekir inşallah nasipse. Kıyaslanırsa. Bu elimdeki yalnız küçük. Bu büyük olan ceviz. İri. Ama içine baktım içleri olmamış. Kıyaslanırsa böyle. Yani olmayan bademler bu şekilde olmamış. İçleri kurumuş. Olan bademler de böyle. Bunlar iyi. Dalları e, iyi badem veren. Tadına bakmak lazım acı mı tatlı mı diye. Fakat bademleri güzel. Kabukları böyle kendi açılmış. Bir tanesi dalları kurumuş, yaprakları. Diğerleri iyi gibi. Yani yaprak olarak güzel. Bir tane ileride var kuruyan yine. Şu yakın olan. Fakat bademi Teksas badem değil. Bu ağaçlarda hiç badem yok. Bu ba- bayağı büyük bir badem ağacı. Bunda da yok. Hiç badem yok bunda. Küçük ağaçlarda var. Şunlarda. Bazı badem fidanları, ağaçları e, hastalık veya susuzluktan bilmiyoruz artık. Bu şekilde bu şekilde küçük küçük kaldılar. Kuru. Olan bazı bademler de bu şekilde olmuş. Güzel. Bazılarında kuşlar yemeye başlamış. Şu anda köyde bir yerlerde ilerliyorum ama bakalım. Olukpınar dedikleri bir yer. Bayağı karışık. Bu yol çıkıp çıkmayacağı da belli değil. Cevizler bayağı var burada. Ama ufak ufak kalmış. Bakalım nasıl. Bir hafta on güne toplayabilirsek toplayalım. Ama karanlıkta pek görünmüyor da var gibi.